Şişeyi bitirirsin diye korkuyordum ama kendini tuttun Bennucuğum, aferin. Bennucuğum, bir şey mi var hayatım?
Ben hamileyim.
Ne? İnanmıyorum. Canım benim, çok sevindim. Harika bir haber bu. Hem hamilesin hem içki mi içiyorsun? Hı? Çok sevindim bir tane.
İlk öğrenen sensin.
Nasıl yani? Kerem Bey'in haberi yok mu?
Yok.
E ne bekliyorsun hala? Niye Kerem Bey'e haber vermiyorsun?
Nasıl karşılayacağını bilmiyorum ki. Sevineceğinden de emin değilim.
Saçmalama. Çok sevinecek. Çocuk istiyor demedim mi?
Evet ama hala istiyor mu bilmiyorum.
Bennu, çok saçma şeyler geliyor aklına. Tamam yani Seval Hanım'ın annesi olmadığını öğrendiğinden beri aklı karıştı biraz. Ama toparlar kendini. Bu haber ona ilaç gibi gelir.
Sanmıyorum.
Bennu yapma böyle. Aa, ne olur.
Kerem'in benimle niye evlendiğini bilmiyorum Şehrazat. Hala sevmiyor beni. Seviyormuş gibi yapıyor.
Bennu? Bennu neredesin? Bennu! Uyudun mu? Bennu! Bennu! Canım benim. Niye söylemedin? Niye söylemedin bana baba olacağını?
Yemekte söyleyecektim.
Bunu bana söyleseydin ben bu gece yanından ayrılmazdım ki.